Dreams come true.
Arkada da kendin.
Arkada benim videom. Son çektiğim video. Burada da yeni çektiğim video arkadaşlar. Ee, çok yer gördük. Hatta otelin dibinde Banksy'nin şu an olan müzesi var. Ee, tabii Banksy'nin müzesi tam olarak nasıl olur? Ne yaparlar, yaptığı duvarları söküp buraya mı getirirler emin değilim ama Banksy'nin müzesi var. Şu an bir açık pazar var böyle e, kıyafet alabileceğiniz. Bir sürü thrift shop gördüm ve birden çok e, overwhelmed oldum. Çünkü buraya gelmeden önce birçok şeyin planını yaptıydım zaten. Şimdi Şimdi bir o kadar daha gitmek istediğim yer gördüm. Evin karşısında ramenci var ama evet yani birçok gitmek istediğim yer var kısacası. Ne yapacağız bilmiyorum. Böyle birdenbire
Lay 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 lay.
Bu da edit edip koyalım. Şimdi dün aldığımız Cookie Beacon'dan aldığımız kurabiyecikler var, gösterdim. Tabii şimdi hepsi altı parçaya bölündü ve yarısı gitti. Bunlardan bazılarını denemek isterim. Pina coladalı bu. Yani bunu böyle çok da beğenmedim galiba. Ama böyle bazen kurabiye yaparsınız da tam kıvamını tutturamazsınız ya. Hatta bunu böyle bırakıyorum. Gittiğimiz kafede bunları e, kaşık kaşık kaşıkla yerlerdi yani. Bu blueberry'li, yani hmm, yaban mersinli, yaban mersinli ve lime'lı. Bunu daha çok beğendim. Hadi bakın.
Saat ikiye kadar car car konuştuk sen nasıl bana ihanet edip bu kadar erken uyuyorsun?
Sen kesen onları. Ne güzel ya.
Limonlu kek gibi bu.
Ben kurabiye denememi bitirdikten sonra biraz Budapeşte'yi gezmek için dışarıya çıktık. Budapeşte'nin en ünlü, sanırım Macaristan'ın en ünlü yemeklerinden biri langoşmuş. Yani kızarmış hamurun üzerine bazı malzemeler koyup aslında bir nevi bir pizza yapılır. Özellikle bu ekşi krema üzerine e, sarımsak ve peynirle yenir. Biz orijinal versiyonunu da, yani en popüler versiyonunu da denedik. Farklı farklı malzemeli langoşlar da aldık ve hepsini yedik ve bayıldım. Hala canım çeker. Çok güzeldi. Günün devamında da planımız şehrin içini gezmek olsa da çok kötü yağmur bastırdı ve çok yağmur yağmaya başladı.
Cemile yoksun.
Hava aslında çok sıcakken, hava otuz derecelerdeyken yağmurla beraber birden çok soğudu. Hemen eve döndük ve evde bir şeyler atıştırırken hep beraber Netflix'ten polisiye, suç, cinayetle ilgili bir şeyler izledik. Yani true crime belgeseli. Daha sonra da hazırlanıp önceden yer ayırttığımız daha geleneksel yemekler yapan ve böyle geleneksel müzik ve dansları olan bir mekana gittik. Çok keyifliydi ve hepimiz çok eğlendik. Yemekleri de inanılmaz güzeldi.
Anlat bakalım dondurmanı.
Hmm, harika.
Beklemene değdi mi?
Hmm. Asepla. Hmm. Tamam.
Güzel ama iyi ki de almadım. <laughs> Hayatta yiyemezdim bunu. En fazla üç kaşık sonra ben iptal. Çok beğendim.
Günaydın. Bu sabah Fisherman's Bastion'a gidiyoruz. Çok güzel bir kale. Budapeşte'ye giden herkesin görmesi gerekirmiş. Ama hava beklediğimizden çok daha sıcak ve etraf çok kalabalık. Çünkü bu hafta Budapeşte'nin, Macaristan'ın kuruluş haftası. Dün akşam da gördüğümüz gibi her yerde etkinlikler, her yerde açık pazarlar kurulu. O yüzden çok kalabalık ve çok sıcak. Şimdi düşündüm de galiba kuruluş değil de bağımsızlık haftası da olabilir.
İki gözüm. Ne oldu ya? Niye bağırıyorsun sen böyle bakayım burada? Aman efendim bak.
Baba. Hadi.
Şimdi eve elli metre uzakta Rebel diye taco ve burger yapan bir yer var. Oraya gidip hızlıca bir yemek yiyoruz. Sonra marketten chips, bira ve benzeri içecekler alıp eve dönüp kriminal, crime, hmm, kaçırılma vakaları, akşam meydana gidip
Müdahil.
Ben hepsini dinlenmeye kullan.
yemeyeceğim. Şu an otobüsler değiştirip Margaret Island, Margaret, Margaret Island'a gitmeye çalışırız. Burası, burada su gösterileri varmış ve bu e, su gösterilerinin üzerine Disney filmleri yansıtırlar. Sonrasında da akşam meydana dönüp belki bira ve sosis yaparız.
Aa.
Yolda bir çifti durdurduk. Dedik bizi fotoğraf çekebilir misiniz? Adam çok artistik bir şekilde bizi fotoğrafımızı çekti. Oradan ışığı, oradan ışığı gölgeledi, buradan kapattı, işte eliyle falan filan şov yaptı, şekil şukul.
Her açıdan. TikTok fotoğrafına falan denk geldik zaten ben bu arada hani öyle.
Yani bayağı iyi çekti. Bizden çok çakıllar var.
Bana ya da sana gelelim oturalım onlar.
Aldım.
Tamam. Tamam. Üç oldu. İki alıp iki alıp gittin, bir alıp daha gittik.
Hey! Kaldırın dedi biraları, saklayın yani görünmesin. Hadi akşamlar insanlar size
Ee, ikincisi de Ee,
Bayağı telefon.
Krem yapar bokunun beraber derken bu.
Nasıl?
Bence fütüristik.
Çantamı yapıyorum. E, yaparken aldıklarımı göstereceğim. İlk önce bunu aldım. E, sırayla değil bunlar kesinlikle. Sadece birdenbire yani bu kadar alışveriş yapma planıyla buraya gelmememe rağmen birdenbire bir sürü şey aldım. Şimdi bir bu gözlüğü aldım. O an daha çok beğendiydim. Şimdi şöyle o an çok beğendiydim. Sonra herkes de çok beğendi. Sonra ben tekrar taktım da o kadar beğenmedim ama herkes beğenmeye devam etti. Alışacağım herhalde biraz. Sanırım gözlük seçiminde ben çok iyi değilim. Ama böyle. Bunu çok beğenip aldım. Boncuk işi bir kuş. Ne yapacağımı hiç bilmem. Sadece sahip olmak istedim buna ve artık buna sahibim. Sonra kendime bunu aldım. Çünkü ben acı yemeyi çok severim. O yüzden kendime acı biber anahtarı aldım. Bunu Sputnik diye bir ikinci elciden aldım. Yoksa bu ikinci elci mi tam olarak, yoksa high quality garments that have come from all over the world and has been carefully selected from thousands of pieces. They're all unique and non-replicable. İkinci el mi değil mi bilmiyorum. Böyle maskaralık bir gömlek ama çok beğendim. Arkadaşlarıma da ver, veririm giysinler. Diyelim plaja gidecek ve üşüdüler. Al giy falan. Ya da bakın böyle plajdasınız. Plajdasınız ve vizyonum bu şu an. Bu pantolonla değil kesinlikle ama çok havalı. Bunu çok beğendim. Bu da ikinci vizyonum. Bu da aynı gömlek yani. Ama çok hoş bir gömlek. Nasıl?
Şimdi çok renksiz göründüğümü düşündüğümden dudaklarıma renk uygulayacağım. Dudaklarıma renk uyguladım. Büyük bir vizyon. Çok beğenerek aldım. Hafızam doldu. Şu an çok hızlı bir şekilde anlatmaya devam edeceğim. Şimdi upcycle yapan bir marka var. Yani e, evet bu kadar. Upcycle internette nedir? Bakın şu an onu anlatacak vaktim yok. Vizyonuma bakın. Bu bir korse, tamam, bayıldım. Sadece askılar bana biraz uzun. Benim tam bu renkte Londra'dan aldığım ayakkabım var ve bu da Adidas'ın sanırım eski bir montundan yapılmış böyle bildiğiniz korse. Ve benim tam bu renk, tam bu renk ayakkabılarım var. Bunlarla çok güzel bir kombin yapabileceğimi düşündüm ve bununla ilgili çok heyecanlandım ve bunu gördüğüm için çok sevindim ve bunu aldım. <gasps> Çok güzel bir yüzük aldım. Şimdi bu yüzük neredesiniz ya? Fokusla ya. Üf, neyse. Böyle gümüş bir yüzük, ortasında da altın bir halka geçer ve çok hoşuma gitti. Çok klas durduğunu düşünüyorum ve gümüş ve altın karıştıracaksam çok güzel bir parça olduğunu düşünüyorum. Bayılıyorum. Kinder Bueno gibi dudaklarınız olsun isterseniz. Direkt tadı aynı. Bunu Pull and Bear'dan aldım. Çok hoş bir üst. Bayağı beğendim. Bunu da de, kabinde deneyince çok beğendim. Rengi de çok hoşuma gitti. Şimdi birazcık kırıştı ama böyle bu renk arkası full dekolte olan çok tatlı bir elbise aldım.
Sip.
Sip? Okay.
Well, we did the plain one as shots.
Yes.
So.
Was even better.
Smaller the other ones.
Thank you.
Size verdiğim sponsorun yaptığını.
So secret, secret behind
Okay.
Okay. We took a shot and
not not you don't chug it. Smaller salute.
Okay.
Salud.
Smaller sips. Yes. The golden ones are going to be apples, and for the for the
<laughs>
Yes.
Yes, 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 yes.
Yes, please.
do it, do it. Okay. Smile.
Can we get a selfie?
Yes.
Yay! Thank you.
Yaseminler var.
Hayır. Hayır.
Bu palinka, elmalı palinka ve biranın şeyinden, maltından yapılır.
Yok. Tamam da
Bu da tropikal bira.
Yes. Salud.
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 Salud. Bunu az önce denedim, çok ilginç.
Derman salut hala evlilik yıl dönümümüzdür ha.
Evet. Hadi.
<laughs> Salut, salut.
Havai fişekleri izlemeye gidiyoruz. <laughs> Havai fişekleri izlemeye gidiyoruz.
Neredeyse üç saat önce gelmemize rağmen burası o kadar dolu ki. Ki biz hadi üç saat önce gelelim, çok boş olur, ona göre yer seçerik falan diye düşündük ama ona rağmen metroda bile sıkıştık. Yani aynı metroya binememe şansımız olduğunu bilerek ilerledik. O kadar dolu ki ki yani çok daha fazla dolacak. Yani benim şu anki korkum crowd crush falan yaşamayayım. üç saat sonra burayı hayal edemiyorum.
Előfordulhat. Folyamatosan tájékoztatjuk Önöket. I'd like to warn you that there are some clouds approaching us and we're expecting rain. We will update you about the weather changes from now on, time to time.
Ne yapalım? Ne kararınız ne? Şimdi az alınca çıkacaksın.
Dear guests, we would like to announce to you that our estimated start time of the show is ten o'clock. We will start the show at ten o'clock. Thank you.
Saat onda başlatacaklar. Yani bir saat daha bekleyecek.
Hústól, örömestől. A múltból két daliás vitéz, Nimród fiai lépnek elénk, ezredévekkel ezelőttről, a messzi napkeletről. Hunor és Magor, kik miközben vadat űztek, sosem látott aranyban ragyogó szarvas nyomába eredtek.
A múlt idők homályán megszólalt egy rege, mint elhaló mennydörgés fülembe éneke. Hogy hallottam, úgy meséltem nektek, örökül itt hagyom, felnőttnek, gyermeknek.